Arkadaşlar selam. 4-2 bitti. Samsun'u geçtik zaten. Çok zorlanacağımızı düşünmüyordum açıkçası ben kendi adıma. Soru işaretleri defans tabii. Defanstan başlıyor. Çok gol pozisyonu verdik. Hatta Samsunspor'un beklemediği kadar bence gol pozisyonu verdik. Bir anda ikinci yarı başlar başlamaz 3-2 oldu. Yani geçen senenin en iyi defans hattı. Bu sene niye böyle sorun yaşıyor? Ben açıkçası kendi adıma bir fikrim yok. Mutlaka toparlanacaktır. Mutlaka daha iyiye gidecektir ama şu an için şöyle şunu söyleyebilirim. İnanılmaz sıkıntı yaşıyoruz. O bölgede maalesef. Orta sahada bence en güçlü olduğumuz şu, bu sene en güçlü olacağımız yer. İnanılmaz bir orta diziliş var. Ndombele'nin de oraya katkı yapacağını ben düşünemiyorum. Özellikle ilk çıkış yaptığı yıllardaki Ndombele'yi tekrar eğer Galatasaray'da izleyebilirsek, yani o seviyede bir oyuncuyu gerçekten orta sahada ateş ediyor falan olabiliriz. İnanılmaz güçlü olur yani orada Torreira, Ndombele zaten iki uluslararası yıldız. Galatasaray büyük katkı yapacaktır. Onu söyleyebilirim. Forvet tabii Icardi orayı tek başına taşıyor. Mükemmel de taşıyor. Bugün de inanılmaz bir dokunuş yapıp golü attı. Dokunmasaydı ben stat'tan anlayamadım. Gol olur muydu olmaz mıydı bilmiyorum ama oradan da hemen Hakim Ziyech'e geçmek istiyorum. Ziyech lige gelmiş en iyi futbolcu olabilir. Bakın bugüne kadar lige gelmiş en iyi futbolcu olabilir. Ayağına aldığı her pozisyon gol pozisyonu oldu. Ayağına gelen her top gol pozisyonu oldu. Hakim Ziyech'in inanılmaz etkili oynuyor. Oynayacak belli zaten. Ama tabii ki istekli olursa isteğinin şevkinin kırılmaması lazım. Ziyech müthiş topçu. Biraz Di Maria'ya benziyor oyun stili. Çok hızlı, çok atlet, fit ve şutları çok güçlü. Hakim Ziyech'in Galatasaray'a ben çok katkılı olabilir, çok katkı yapacağını düşünüyorum. Açıkçası kendi adıma. Ve bir özel paranteze Kerem Aktürkoğlu'nu açmak lazım. Müthiş futbol oynadı bugün. 2 gol, bir asist, çok net, çok özel performans yaptı Kerem Aktürkoğlu. İkinci goldeki vuruşu çok az oyuncunun yapabileceği seviyede mükemmel gol vuruşuydu. Yanlış görmediysem iki golde de asisti bu arada Dries Mertens yaptı. Biraz topu içeriye attı. İçeriye attığı toplar gol oldu gibi oldu ama Mertens'in de o gollerdeki katkısını unutmamak lazım. Sadece onunla ilgili şunu söyleyelim. İkinci yarı özellikle bütün maçı çıkartamıyor. Bir süre sonra oyundan biraz düşüyor Mertens. Tabii yaşıyla da alakalı olabilir. Bu arada gol yememize üzüldüm. Ligin başından beri gol yemiyorduk. Bugün iki gol birden kötü oldu. Keşke yemeseydik. Onu söyleyebilirim.
Özellikle de ikinci gol o baraja çarpıp giren top hiç yani olmayacak top gol oldu. Onu söyleyebilirim. Ama adamların da tabii mutlak gol pozisyonları da var. Yani çok fazla onlar da aslında atabilirdi. Böyle acayip böyle kaçanlar girse 7-5 falan gibi olabilecek bir skor ortaya çıkabilirdi aslında maçta, onu söyleyebilirim. Sonuç olarak Galatasaray'ın benim gördüğüm kadarıyla ligde yani çok büyük bir aksilik olmazsa öyle söyleyeyim 90 puanları falan görür. Anadolu takımlarını çok rahat geçer. Çok golle geçer. Ama işte defansı biraz toplamak lazım. Belki Davinson Sanchez oraya girecektir, bilmiyorum. Bu arada Abdülkerim'in de ofansif katkısını unutmamak lazım. İnanılmaz katkı yapıyor. Bugün gene bir tane attı. Her maç bir iki tane orada vuruyor. Ya gol oluyor ya direkt ya kaleci derken bugün net katkısı gene golle sonuçlandı Abdülkerim'in. Nelson'la ilgili de yani aslında baktığınız zaman gollerin hiçbirinde zaten hatası yok. Defans oyuncuların genel olarak hatası yok ama bir yerde nerede hata yaptığımızı ben de anlayamıyorum. Bir şekilde rakipler gol pozisyonuna sıkça giriyor diyebilirim açıkçası. Ama umarım toparlanır. Özellikle de Şampiyonlar Ligi arefesinde şimdi çarşamba günkü maç öncesinde inşallah daha iyi bir noktaya varacaktır. Hem defansif hem ofansif olarak takımımız. Aslında ofansif olarak çok da bir sıkıntı yok da defansif olarak inşallah daha güçlü bir noktaya varırız. Çünkü çok gol pozisyonu veriyoruz. Samsunspor seviyesinde bile bu kadar gol pozisyonu verirsek daha büyük maçlarda daha büyük sıkıntılar yaşarız gibi görünüyor. Aslında bu maçın özelinde değil, genel olarak da öyle söyleyebilirim. Ama bu arada maçı stada gelenler için söyleyeyim. Bu Batı tribününe doğru gelen o yürüme yoluna sonunda merdivenler yapılmış. Bundan sonra buraya gelenler rahat edebilir yani. Bir insan gibi bir yürüme yolu yapılmış yani. Bu güzel olmuş. Düşünenlerden Allah razı olsun diyebiliriz <laughs> yani. Güzel, harika. Bundan sonra ayrıca aynı zamanda gene videolarla, yani stat videoları değil ama futbolcularla mümkünse görüşebilirsek onların videolarıyla da karşınızda olacağım. Kanaldaki short videoları da takip edin arkadaşlar. Bugün belki gece, belki yarın sabahtan itibaren short videoları gene atmaya başlayacağım. Orada da hep birlikte hem o videolarla ilgili de konuşuruz. Şimdilik bitiriyorum çünkü önümü görmüyorum artık. Kendinize iyi bakın. Güzel 3 puan oldu. Öpüyorum.